Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Aziz Müslümanlar, muhterem müminler, aziz bazı kardeşler, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti, faydi, mağfirası üzerinize olsun. Er-Kahhar, Cenab-ı Allah'ın adlarından Er-Kahhar. bir saravat verin başlayalım. Allahumme salli ala seyyidina ve habibina ve şefi'ina Muhammed. Biz bundan da avur təkrar edirdik əziz bacı qardaşlar. Cənabilləh'in adları bir özər özər nöqtələr üzərinə çarmağımız, odibənə fikrimizdən çıxmasın, suruqumuzda, axraqımızda idhar edə gözün. Ər er qahar nədir? Sirayə dönək, peyğəmbərlərin həyatına dönək, araq özlərindən şahid. Qahar odur ki, bizsin insan oğlu daimən öz özünə yuvanmasın. Desin mən igidəm, xaxa zurməyəm. Mən əlimdən hapsi şeyə gələr, bir dənəni incitsin. Yox, bu tamən bilsin Cenabı Allah'ın adlarına qahhara təaddi etmaqdır. Tavadu istəyən insan oğrundan. Tavadu istə. Onunçı qahhar Cenabı Allah üstü bunda da sifət məsələsini fauqiya demək. Bundan da başqa Cenabı Allah qahhar adın qavzamığı kimsə bu adı qavzamaz. Yəni qəsd mənada Fırda sifətə kemərdə çimsə qovza məzəsin. Daha fazla açoğluyağın şahid. Firaun öz özünə yuvanırdı. Diri mən ana rabbukum ala. Ondan sonra bu dəniz atımdan keçir bələbələ əhqaqçı çox-çox təaddi etməğa. Hani o şeyəri qullandı Cenabı Allah'ın adına təaddi etməğdi. Cenabı Allah nə yaptı özünə? O dənizin içində boğdu özün. Cenabı Allah o denizin içinde boğandı özün özüden cemaatini de hani etbaani de ondan da başka ihane oldular ondan da başka fakir insan o vakit Hazreti Musa'ya tabi üst oldular onun için Hazreti Musa'ya ne diyorlar yetişende denizin yanına inna le mudrakun yetiştirir bize Firavun yeş yetişti bize ne yaparız? Hazreti Musa ne diri kelle inna ya rabbi seyehdin Allah bizimlendir Ey din gönüdəyəndə mənası Allah alqahol olmağı möminlərdəndir, müsəlmanlardandır. Mazrumdan mazrum insanlardır. Odur ki, Deniz 12 yorodur, Jesen qurtarorun orarı boğdu. Diqqət edisiz. Bedil savaşında o kimsədə peyğəmbəri incittirlər. Peyğəmbəri boğurdular. Məkkədə peyğəmbəri boğurdular. Asbabını sıxdılar boynuna. Ondan sonra Peygamberin üzerine pislik atırdılar. Ondan sonra da bu kötü şer hapsini yaptılar. Ama Cenab-ı Allah ne etti üzerine Bedir Savaşı'nda? Hapsini öldürdü. Abu Cehir, de, Ubey bin Kharaf. Ondan sonra o bir hapsini öldürdü. Ne Çünkü cenab Allah'ın adına, hürmetine taaddi edenler Hazreti Resul'a dua edende tuttu özlerini. Onun için qahhar olmaq cənabi Allah bu yeri və asmanı həbsin təsxil edər səni üçü. Cəti hütün vəzinin on cadi hesabə. Və əsəd indi də də 100 tonu keçirdi. Bütün həcminə görə, əyidi bu uzunluğu ilə cadi. Və əsədil 50 metr, 40 metr. Əyidi bunu cənabi Allah qahhar olmağı niyyətdi özünə. Hzrət Yunus cə hazır etdi özün. Hzrət Yunus cə hazır etdi özün. Bir yev oldu. Onun için Hazreti Yunus atandara özün deniyse, hani baharisine şeyden, belemle atandara özün. bu hut uttu özün, Utandı özün. sümücüne bir şey yetmedi, canına bir şey yetmedi. Nâti? Cenab-ı Allah emriyetti bir şey yetmiyesel. Kahardı. Bunu kimse, res kimseler edebilir, edebilmez. Bəs Cenab-ı Allah etti, o da Hazreti Yunus dediğinde La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin Cenab-ı Allah dir fes tecebna lehu ve necceynahu minel gham ve kedarike nuncil mu'minin Dikkat yedi siz. Hiçbir mahal birden öz özüne yuvanmasın bir fakire zulmetsin. Bir denenin hakkını yesin. Bir deneni incitsin. Cenab-ı Allah kahhar olmağı hak arar. Bakın Uhud savaşında İnci'den yani Peygamber Efendimiz dişi kırıldı, kanlandı da. Sahabardan 70 tane şehit oldu. Ondan sonra döndüler, döndüler diye var. Her istirahat yetmiyor Haber geldi Peygamberçi. Bir de üzer uza hücum olacak. Yorgun, şehit 70 tane, 70 fazla yaralı, e, sayı az. Peygamber Efendimiz dedi, çıkak canlarına bir de. اَلَّذ۪ينَ karar رَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدَ جَمَعُ لَكُمْ netre fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal waki. Cenabi Allah, Cenab Allah hapsını döndürdü özleriçi. Neçi çünkü kahardı. Hiç bir mehed bir dana öz özüne juvanmasın zulm etsin. Hiç bir muhabbede ne tekabburluğ etmesin. Hiç bir mahalde demesin ben istediğimi işi ederim. Hiç bir mahal hiç bir hacca düşünsün Cenabi Allah kahhar olmağı çıxadı insan oğrundan. Ya Allah üzümüzü ağedesen Ya Allah hastalarımıza acil şifa veresen. Ya Allah yevlerimizde emnu emen saadet bırakasan. Üzerimize sabırlık yağdırasan. Üzerimize o herbeleşeti yağdırasan. Ya Allah hastalara acil şifa evladımızı, nesillerimizi, çocuklarımızı salihler zümresine irhak edesen ya Allah. Allah razı olsun bizim kardeşlerden. Hotab, muhadarat, tükmaniye, güzel <laughs> bu programı sizüçü nəşr edirlər, dağıdırlar. Allah razı olsun özlərinə və sizdən də. Amin amin. Və elhamdülillahi rəbbil aləmin.